Annem yok mu?
Odasından çıkmıyormuş.
Hasta falan olmasın. Komik mi?
Ha, hasta mı diye sordun ya, ona güldüm. Ona bir şey olmaz, merak etme. Ona gelene kadar oho.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Gelin hanım.
Ayşe. Gelin hanım değil Ayşe.
Siz hayırdır ya? Bir derdiniz, sıkıntınız mı var? Varsa söyleyin çözeyim. Bu evde ağız tadıyla bir çay içemeyecek miyiz biz ha? Sağ ol gülüm. İçemeyeceğim.
Nasıl kaçacaksın? Nereye gideceksin mesela? Zaten seni dışarıda görünmemen lazım. Her an seni tanıyabilirler, yakalanırsın.
Biliyorum. Yakalanma ihtimalim var. Hatta yakalanırsam başıma neler gelebileceğini de biliyorum ve sen bunu hayal bile edemezsin.
Hayatta kaldığı halde ölü gösterilmiş bir kişi olabilir mi?
İnsan acıları kadar. Birileri hastalanır. Benim sevdiklerim bir iş kazasında ölür. Senin sevdiklerin bir davette ölür. Ama illaki birileri ölür. Birileri iflas eder, ihanet eder.
İskender biliyorsun her taraftan ayrı sıkıştım.
Aramızdaki her şey bitti, tamam mı?
Eğer rüya yoksa ortaklık da yok.
Bu yüzüğü tekrar takmam için bana yalvaracaksın.
Oğlumun başını belaya sokacak bir şey yapma sakın.